Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, bugünkü konumuz musibetler karşısında müminin tavrı nasıl olmalıdır? Hayatın akışı içerisinde her birimizin yaşadığı zorluklar, çile ve kederler, maddi ve manevi sıkıntılar çıkması mukadderdir. Çünkü bu dünya adı üstünde imtihan dünyasıdır. Yüce Rabbimiz bu konuda şöyle buyurur. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Başa çıkmak için uğraştığımız imtihanlardan çok daha fazlasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşamıştır. O daha doğmadan babasını, henüz altı yaşındayken annesini kaybetmiş, yetim ve öksüz olarak büyümüştür. Can yoldaşı eşini ve altı çocuğunu kendi elleriyle toprağa vermiştir. Mekke'de bir avuç müminle birlikte müşriklerin amansız baskı ve işkencelerine, kısıtlama ve dışlamalarına maruz kalmıştır. Bütün bu sıkıntı ve musibetlere rağmen Peygamber Efendimiz asla ümidini ve inancını kaybetmemiş, daima Rabbine sığınmış ve ondan yardım istemiştir. Şiddetten değil, merhametten yana tavır almış ve hiçbir zaman Allah'ın razı olmayacağı çözümlere tevessül etmemiştir. Değerli izleyiciler, mümine düşen görev musibet anında metanetini koruyup sabretmektir. Nitekim Hazreti Peygamber de bizlere bu yönde tavsiyelerde bulunmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün çocuğunun kabri başında feryat eden bir kadına rastladı. Acılı anneye Allah'a isyan etmekten sakın ve sabret diyerek nasihatte bulundu. Tabii kadın üzüntüsünden Allah Resulü'nü tanıyamamış ve Hazreti Peygamber'e bana karışma, benim başıma gelen senin başına gelmedi ki demiş diyerek tepki göstermiş. Bir müddet sonra kendisine nasihat edenin Resul-i Ekrem olduğunu anlayınca Peygamberimizin huzuruna gelerek özür beyan etmiş. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şu tavsiyede bulunmuş. Gerçek sabır musibetin geldiği ilk anda gösterilen sabırdır.
Elbette hiçbirimiz zorluklarla karşılaşmayı arzu etmeyiz. Ancak müminler olarak biliriz ki hayatın güzel anları kadar sıkıntılı zamanları da dünya imtihanımızın birer parçasıdır. Cenab-ı Hak insanı bazen elindekileri alarak bazen de fazlasıyla nimet vererek imtihan eder. Bu yüzden musibet karşısında isyan etmek, kırıp dökmek ya da kötü söz söylemek yerine öncelikle sabırlı ve metanetli olmaya gayret göstermeliyiz. Sağduyuyu ve aklı selim ile birlikte hareket ederiz. Sıkıntıyı aşmak için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiririz. Bizler her musibetten dünyamıza ve ahiretimize yönelik dersler çıkartırız. Benzer sıkıntılara maruz kalmamak için hata ve ihmallerimizi gözden geçiririz. İlim sahibi tecrübeli insanlardan aynı zamanda yardım alır ve ondan sonra da Rabbimize tevekkül ederiz. O halde iyi günde olduğu kadar kötü günde de hayatta tutunmak ve Rabbimizle aramızdaki bağdan güç almak insanın güzelliğindendir. Bunalmış bir insanın çaresizliğini şiddete dönüştürmesi, kadın ve çocuklardan öfkesini çıkarması ise tam başına bir zulümdür. Hiçbir sıkıntı, anlaşmazlık ya da bunalım kadına şiddeti reva gören bir zihniyetin mazereti olamaz. Çünkü şiddet kul hakkı çiğnemektir. Acı ve nefret tohumlarıyla aileyi zehirlemektir. Halbuki mümin elinden ve dilinden merhamet yayılan, çevresine güven ve huzur aşılayan kimsedir. Zorluklar karşısında kişinin kendisine ya da ailesine zarar vermesi asla çözüm değildir. Dinimiz ne kendinin ne de başkasının ızdırabını dindirmek amacıyla bile olsa Allah'ın emaneti olan canına kıymaya kesinlikle izin vermez. Çünkü dert varsa dertlere derman olan Allah vardır. O ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Sıkıntı varsa sıkıntılara el birliği ile çözüm bulacak dostlar, komşular, akrabalar vardır. Rabbimiz bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.